Hah, gördün mü?
Neyi?
Bak bak orada işte, baksana.
Ne var orada?
Ya bak U F O işte ya.
Ay saçmalama Barış, ne U F O'su?
Ya ciddiyim Eren, gördüm diyorum sana.
Ay nereden başladı bu U F O merakı birdenbire?
Ne yani, bana inanmıyor musun?
Ben deyince inanmıyordunuz ama.
Ya aptallık işte, çocukların aklına uydum. Ama aklım başıma geldi.
Sen iyi misin?
Değilim. Hem de hiç değilim.
Ne oldu, canını sıkan bir şey mi var?
Ya nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama çok korkuyorum.
Ya beni de korkutma da söyle hadi.
Önümüzdeki hafta operasyon geçireceğim.
Ne oldu, neyin var?
Kırışıklık.
Kırışıklık mı?
Evet, kırışıklık. Bak, gülünce şuralar çizgi çizgi oluyor. Ya gereksiz yere böyle daha olgun görünüyorum.
<laughs> O kremler onun için miydi?
Evet, ama bir işe yaramadı. Ben de botoks yaptıracağım böyle. Bak, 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 bak.
<laughs> Bir akıllı sen vardın, sonunda sen de kafayı üşüttün.
Ya niye öyle diyorsun? Baksana. Ya, ya baksana işte böyle daha güzel.
Hadi gel.
Ya of.
Ya.
Girin bakalım.
Ya ne yapıyorsun Muti? Kendine gel.
Sabaha kadar burada kalın da aklınız başınıza gelsin.
Sabaha kadar mı?
Ne olur Muti, bunu yapma bize.
Artık derdinizi sabah Erol Hoca'ya anlatırsınız.
Ya. Of ya, kitledi.
Aman be.
Ya bir kere de bir aksilik çıkmasa şaşarım zaten.
Ne fark eder hayatım? Sonuçta yine baş başa kaldık. Üstelik kimse bizi rahatsız edemez.
Doğru. Sabaha kadar beraberiz.
Evet. Üstelik istesek de çıkamayız.
<laughs> İşte bu harika.
Gel.
Hayat ne garip değil mi? Bir gün zenginsin, sonra ertesi gün bir bakıyorsun hiçbir şeyin kalmamış.
Ya senin için çok zor olmalı. O kadar alıştıktan sonra.
Belli mi olur? Belki birden her şey düzelir.
O dediğin filmlerde olur Emre.
Bir günde beş parasız kalacaksın deselerdi herhalde ona da filmlerde olur derdik ama oldu işte.
Bak işte ona inanırım. Bu ülkede ne zenginler bir gecede her şeylerini kaybetti. Hı?
Ya. Etti tabii.
Boş ver ya. Sıkma canını. Birlikte olduktan sonra ne olduğunun ne önemi var?
Ya aşk haftada beş lirayla geçinemez diye de bir laf vardır biliyorsun değil mi?
Onu kim söylemişse kadınları tanımıyormuş. Gerçekten seven bir kadını hiçbir şey durduramaz. Hele parasızlık. Asla.
Ya kızım ne yapıyorsun sen orada? Gelsene yanıma.
Ay Bora şunlara bak, çok şekerler. Baksana nasıl yiyorlar. Hmm.
Sakın zararlı olmasın.
Aman yok canım, biz yiyoruz ya. Al bak bir tane de sen ye. Hmm.
Bu kadar yeter.
Hı.
Gel bakayım. Gel gel.
Niye?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.